Ümit Dikbayır'ın yaptığı başvuru sonrasında Diyanet İşleri Başkanı kendisine polis koruma verilen Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik Türk Cumhuriyeti'nde kendisine Cumhuriyet'in verdiği hakları kullanarak tüm kurucu liderlere, Türk milletine hakaret eden Halil Konakçı, e, Diyanet İşleri Başkanlığı'na yapılan başvuru sonrası başlatılan soruşturma kapsamında açığa alındı demek isterdim. Ama soruşturmayı yapan memur açığa aldılar. Ve Halil Konakçı hiç utanmadan sosyal medya hesapları üzerinden e, bununla ilgili ben zaten korkmam da işte bir kişinin lafına bakıp da böyle şeyler yaptılar da bilmem ne bilmem ne de bir sürü bir sürü saçmalamış e, ve hala hakaretlerine devam ediyor. Ben işte burada hukuka olan inancımı kaybettiğim noktalardan bir tanesi burası. Yani sevip sevmemek diye bir şey yok. Bir insan Türk olup Mustafa Kemal Paşa'dan yana olmak zorundadır. Bizim dedelerimiz hep birlikte bu toprakları kurtarırken o da vardı. Ben şuna inanmam yani. Yok Çanakkale'de bir bulut geldi de düşmanı kovdu. O zaman sen benim dedeme hakaret etmiş oluyorsun. Benim atama hakaret etmiş oluyorsun. Zaten ediyorlar, açıkça da ediyorlar. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Benim dedem bu vatan için ömrünü verdi. Bu topraklarda savaştı, kan akıttı, kanını döktü. Bu toprağı kimseye vermedi. Ama senin deden İngiliz muhribine binip kaçtı. Bunu unutma. Bunu hiçbir zaman unutma. O yüzden biz hayatımızın sonuna kadar ömrümüz yettiğince Türkiye Cumhuriyeti'nin koruyucusu ve Türklüğün bir neferi olarak hayatımıza devam edeceğiz. Size de sürgün hayatınızda başarılar dileriz.